Değerli Fuar Dergi okurları ve izleyicileri, bugün FOTEG Fuarı'nda Ünsa Makina firmasındayız. Yanımızda firmamızın satış müdürü Erhan Bey bulunmakta. Merhabalar Erhan Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Fuarın ikinci günündeyiz. Neler söylemek istersiniz?
Beklediğimizden çok daha iyi bir fuar oldu aslında. Oluyor diyelim. Yarın da fuar günümüz var, son günümüz. Dün bir hareketlilikle başladık. Bugünkü ziyaretçi sayımız gayet yerinde, sevdiğimiz bir sayıya ulaştık, istediğimiz bir sayıya ulaştık diyebiliriz.
Peki bizlere Ünsa Makina firmasını tanıtabilir misiniz?
Temelleri bin dokuz yüz yetmiş iki yılına dayanan köklü bir makine imalatçısıyız. Gıda sektörüne makine imalatı yapan bir firmayız. Gıda sektöründe ağırlıklı sıvı gıda sektöründen sıvı içecekler, meyve suyu, meyve suyu konsantre, sirke, pekmez, bal ve bunun yanı sıra salça gibi ürünlerin proseslerini başından sonuna kadar tamamıyla otomasyonu dahil anahtar teslim fabrikalar kurulumu yapan bir firmayız.
Peki üretim alanınızdan ve ekibinizden bahsedebilir misiniz?
Üretimimiz Ankara'da, biz Ankara firmasıyız. Yaklaşık altı bin beş yüz metrekare kapalı bir alan üzerinde yüze yakın personelimizle bu makinaların imalatını yapabiliyoruz.
İhracat gerçekleştiriyor musunuz? Gerçekleştiriyorsanız ağırlıklı olarak hangi ülkelere?
İhracatımız, daha doğrusu imalatımızın yapmış olduğumuz imalatın satışının yüzde altmış beşi ihracata gidiyor. Şu an ağırlıklı Türkiye Cumhuriyetler, Rusya, bunun yanı sıra Avrupa'da İtalya ve Hollanda'ya da makine satışı gerçekleştiriyoruz.
Son olarak neler söylemek istersiniz?
Teşekkür ederiz. Gayet güzel bir fuar geçiyor. Umarım daha da iyisi olacaktır. Hedeflerimiz var. Bu fuarlara katılmamızın en büyük hedeflerinden biri de ihracatımızı daha da arttırmak ve yurt dışından, bildiğiniz gibi yurt dışından çok fazla da makine imalatçısı Türkiye'ye ürünlerini satıyor. Biz yerli bir marka olarak tamamı yüzde yüz yerli olan ürünlerimizi daha çok dünyaya ve Türkiye'ye satışını gerçekleştirerek ithalatında bir miktar önünü kesmek istiyoruz açıkçası.
Çok teşekkür ederiz Erhan Bey.
Teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.